Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Çağla olarak mı hitap edeyim, Meral olarak mı?
Meral diyebilirsin.
Tamam.
Sesim geliyor mu bu arada?
Başlıyorum o zaman.
Kulaklığı takayım mı?
Evet, gayet güzel. Benim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, başlıyorum. Herkese merhaba, ben Kübra. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak düzenlediğimiz Beyaz Önlük Sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün İnönü İlaç Topluluğu Başkanı Meral Çağla Köksalan'la birlikteyiz. Çağla, biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben Meral Çağla KÖKSALAN, İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İnönü İlaç Topluluğu'nun 2020-2021 başkanıyım. O şekilde.
O zaman sorularıma geçeyim ben. İnönü İlaç Topluluğu ile ilgili.
Tamam.
Topluluğunuz ne zaman ve kim tarafından kuruldu?
İnönü Üniversitesi İlaç Topluluğu 2016-2017 eğitim yılları arasında İnönü Üniversitesi'nin kendi bünyesindeki eczacılık öğrencileri ve danışman hocamız Zehra hocamızla onun önderliğinde kurulmuş bir topluluk. Yani daha biz fakültede <laughs> değilken kurulmuş bir topluluk. Ben de işte son 3 yılında ekibin içerisinde bulundum. O şekilde.
Diğer soruya geçiyorum. Kurulma amacınız nedir ve bu amaç doğrultusunda ilerlediğinizi düşünüyor musunuz?
Önce kurulma amacımızdan bahsedeyim. Topluluğumuzun kurulma amacı aslında Eczacılık Fakültesi, yani kurulurkenki amaç İnönü Üniversitesi'nin bünyesindeki Eczacılık Fakültesi öğrencilerin ufkunu genişletmekken şu anki vizyonumuz aslında biraz daha genişledi. Tüm Türkiye genelindeki Eczacılık Fakültesi öğrencileri, hatta diğer sağlık branşlarındaki o fakültelerdeki öğrencilerin de katılabileceği etkinlikler yapıp o şekilde hani öğrencilerin ufkunu genişletmeyi planlıyoruz ve bu yönde çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Hitap ettiğimiz kitle arttıkça, büyüdükçe bizim motivasyonumuz da artıyor. Ve hani dikkat edilmiştir, özellikle bu pandemi sonrası hem topluluğumuzun tanınırlığı hem de etkinlik sayımız, etkinlik çeşitlerimiz çok, çok fazla arttı. Yani herkes fark ediyordur bunu. Öyle yani.
Zaten pandemiyle de her şey online'a dönüştüğü için bizim için de çok güzel oldu.
Evet, çok basit oldu her şey.
Bu toplulukların seminerleri, eğitimleri. Evet. Diğer soruma geçiyorum. Şu anki aktif üye sayınız kaçtır ve yönetim grubunuzu tanıyabilir miyiz?
Tabii ki şu an aslında 41 tane üyemiz görünüyor. Ama aktif üye sayımız maalesef biraz az. Çünkü gönüllülük esas bizim topluluğumuzda. 10-15 kişi aktif olarak çalışıyor topluluğumuzda. Yani yönetim kurulu üyelerimizin tek tek ismini mi söyleyeyim? O şekilde mi ilerleyelim?
Genel olarak tanıtabilir misiniz diye o şekilde soru.
Tamam. Başkan benim. <laughs> Başkan yardımcılarımız Zeynep Öztürkcan. Bu arada bizim tüm ekibimiz, ilaç topluluğunun tüm ekibi İnönü Üniversitesi'nin bünyesindeki öğrenciler. Dışarıdan öğrenci almıyoruz çünkü rektörlüğe bağlıyız. Başkan yardımcımız Zeynep Öztürkcan, 3. sınıf öğrencisi. Begüm Çağla Akbaş, 2. sınıf öğrencisi. İşte Suzan Uçan var. Zaten Çağ Aşan Eczacılar'da da var Suzan.
Evet.
O da 2. sınıf öğrencisi, muhasip üyemiz. O şekilde yani Murat Altaş var, 2. sınıf öğrencisi yine Halkla İlişkiler Komisyonu'nda. Bir de Gizem Nur Kök var. Sorumluluk neydi? Sosyal Sorumluluk Komisyonu diyelim. Sosyal Sorumluluk Komisyonu'nda o da görev alıyor. Şu an aklıma gelen bunlar.
Tamam. Diğer soruya geçiyorum. Teşekkür ederiz. Bugüne kadar herhangi bir kongre veya eğitim düzenlediniz mi? Düzenlediyseniz hangileri, neler?
Şimdi biliyorsunuz kongre düzenlemek birazcık şey alan, hani bir bütçe gerektiren ve bir süreç alan bir durum. Maalesef kongre gerçekleştiremedik. Gerçekleştirmeyi düşündük ama dediğim gibi rektörlüğe bağlı olduğumuz için de hani sponsor ve bütçe sıkıntısı yaşadığımız için belki online devam edilirse online bir kongre yapabiliriz. Onun dışında kongre maalesef yani gerçekleştiremiyoruz. Etkinlik olarak da yani eğitim olarak da diyeyim. Belge vermiyoruz eğitimlerimizde ama hani eğitim başlığı altında programlarımız oluyor.
O programlara ulaşmak için herhalde Instagram sayfanızda değil mi?
Evet, Instagram sayfalarımız var.
Takip etmemiz gerekiyor. O şekilde.
O biyomuzda bir link oluyor genelde. O linkten tek tek ulaşılabiliyor. Onlarla ilgili WhatsApp grupları kuruluyor zaten. O şekilde alım gerçekleşiyor.
Teşekkürler. Topluluk olarak katıldığınız etkinlikler oldu mu peki? Topluluk içinde.
Pandemi süreci şöyle topluluk olarak pandemiden öncesinde etkinliklere katılım gerçekleştiriyorduk. İşte İnönü Üniversitesi'nin başka topluluklarıyla beraber yaptığımız etkinlikler oluyordu. İşte okul boyama etkinliği, işte köy okullarını gidip boyuyorduk. Daha sonrasında AVM etkinliğimiz vardı. Malatya Eczacılar Odası Gençlik Kurulu'yla beraber yaptığımız, yine Ramazan ayında gerçekleştirdiğimiz bir etkinlikti. Yapıyorduk ama yani pandemi sürecinde yapmadık hiç diyebiliriz.
Anladım, teşekkürler. Bir de bu eczacılık toplulukları arasında hep tatlı bir böyle rekabet olur. Sizce sizi diğer topluluklardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Ve de diğer toplulukların yaptığı etkinliklerden farklı gördüğünüz, kendi hani oluşturduğunuz etkinlikler hangileri? Daha özgün olanlar.
Şöyle söyleyeyim, hani biz aslında hani rekabet olarak baktığımızda rekabete girmiyoruz pek diyebiliriz. Yani tatlı rekabet dediniz. Evet, tatlı rekabet toplulukları böyle birazcık gazlar, motivasyon verir ama rekabete biz girmiyoruz. Amacımız zaten hani tüm topluluklarla aynı. Ne kadar çok etkinlik yaparsak, ne kadar çok işte mesleğin duayenlerini davet edersek, ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi diye düşünüyoruz. Bizi diğer topluluklardan ayıran ne olabilir? Mesela bazı konularda değinilmeyen sağlık konularına değiniyoruz. Mesela cinsel sağlıkla alakalı ben pek görmemiştim yayın. Özellikle onu yapmak istedim ki değinilmeyen bir konu olsun, ilgi çeksin ve hani gerçekten öğrenilmesi gereken bir konu olduğu için öyle bir yayın yapmıştık. Bir tane yayınımız vardı, eczacılık paradigması, eczacılığın felsefeyle olan bağlantısıyla alakalı. Onun dışında başka aklıma gelmiyor ama hani bu tarz yayınlar yapmaya çalışıyoruz genelde.
Etkinliklerinizi genel olarak hangi platformlar üzerinden yapıyorsunuz?
Etkinliklerimizi genel olarak yani ilk başta Instagram üzerinden yapıyorduk, canlı yayın üzerinden. Daha sonrasında baktık hani tüm topluluklar Zoom'da falan yapıyor. Zoom böyle daha resmi, daha şey bir yer gibi geldi, bir platform gibi geldi. Zoom'a geçtik. Şu an çoğu yayınımız Zoom'dan oluyor. Ama yine de hani Zoom'dan etkinlik yapmak istemeyen arkadaşlarımıza da Instagram'dan yayın yaptırıyoruz.
Teşekkürler. Peki sponsorlarınız var mı? Varsa nasıl sponsorları buldunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, bir yere cevapladım da onu ben. Rektörlüğe bağlıyız biz. O yüzden de ne reklam yapabiliyoruz ne sponsor alabiliyoruz. Hani birazcık bütçe problemlerimiz var bu konuda. Yani tamamıyla bütçesiz, <laughs> full gönüllü topluluk. İnönü İlaç Topluluğu.
Peki pandemi topluluğunuzun çalışmalarını nasıl etkiledi? İşte üye kaybı yaşadınız mı? Sanal ortam kullanımı zaten arttı. Onun dışında ne gibi etkiler gördünüz?
Bizim topluluğun zaten miladı gibi <laughs> diyebiliriz. Çünkü bundan öncesinde anlattım aslında şey yani böyle sadece İnönü İlaç Topluluğu İnönü Üniversitesi öğrencilerine hitap ederken şimdi canlı yayın kullandığımız için herkese hitap ediyor ve bizim topluluğumuza dışarıdan da katılmak isteyenler oluyor. Maalesef alamıyoruz ama hani bunu görmek bile bizi böyle sevindiriyor açıkçası. Onun dışında topluluk üye sayımız yani çok değişmedi.
Yani etkinlik sayımızda bir artış oldu. Yani pasif bir toplulukken şu an çok daha aktif bir topluluğuz. Pandemi bize yaradı diyebilirim.
Zaten genel olarak bütün topluluklara yaramış oldu.
Evet.
Benim sorularım bu kadar. Katılımcılarımızın soruları varsa iletebilirim size.
Alır.
Bakalım sorular. Geliyor mu şimdi sesim? Sesim çok gelmiyor yazmışsınız.
Bana geliyor. Soru yok galiba. <laughs>
Herhalde yok. O zaman ben sizin de zamanınızı almayayım. Tekrar çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için. Tüm ekibinize çok teşekkür ederiz. Yönetim ekibinize de. Dünkü ertelemeden dolayı da özür dilemek istiyorum.
Yok, hiç sorun değil.
Kusura bakmayın. <laughs> Sınav haftamda da ödev teslim olduğu için öyle şimdiden hani kusura bakmayın.
Tekrar, tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Umarız daha çok etkinlik yaparsınız, biz de katılmış oluruz.
Beraber de etkinliklerimizi mutlaka yapalım.
Evet.
O şekilde. Çok teşekkürler. Tekrardan. Kapatıyorum o zaman.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.